Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Bu bizim ustamız, aynı zamanda patronumuz olur.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Evet. Anlatmaya gerek, anlatmaya gerek yok.
Bizden daha iyi çalıştığı kesindir.
Fuat Usta çalışıyor. İş başında.
Aynen öyle.
Evet. İstanbul Dost Tesisat oldu. Bugün kanalımızı döşedik. Boruları buradan ağza aldık. Bu şekilde. Gel abi, takip et beni. Hattımızı bu şekilde döşedik. Şimdi tesviyesini vere vere buradan logara da hattımızı döşeme yapacağız. Ağzı oraya da getirdik. Ağız burada. Buradan şimdi hattımızı ileri vereceğiz. İleri verdikten sonra bunun arkasında logar var. Bir üç metrede kanalımız orada var. Onu da yaptıktan sonra işlemimiz bitmiş olacak. Kanal, kanalizasyon gibi arızalarda İstanbul Dost Tesisat dediğiniz zaman en iyi şekilde sizlere hizmet sunmaya devam ediyoruz. Kanal, kanalizasyon, tıkalı pimaş, su kaçak nokta tespiti, arıza, onarım, bu tür işlemleri elimizden ne gelirse en iyi şekilde yapıyoruz. İstanbul Dost Tesisat. Ulaşım numaramız sıfır beş kırk altı altı yüz yetmiş bir seksen dokuz otuz iki. O çuval, çuvalı döktüğümüz yer ama. Şimdi.